YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız bacılarım? İnşallah iyisinizdir. Bugün harika bir kadayıf dolması yapacağız. Gerçekten e, Ramazan sofralarının bayram yaklaşıyor. Bayramda favori tatlınız olacak. Gerçekten harika oluyor. Hemen malzemelerimize başlayalım. Burada iki yemek kaşığı sirkem var. Bir paket kabartma tozumu sirkemin içerisine koyuyorum. O orada çözüle dursun. Hemen malzemelerimize başlayalım. Bir su bardağı ılık suyumuz var. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. Yoğurdu çok fazla sulu yerinden koymayın. Katı yerinden kullanın. Bir çay bardağı yoğurdumuz. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Bir tane yumurtamız var. Hemen burada sirke ile kabartma tozumuzu da döküyorum içerisine. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra yoğurma işlemine geçiyoruz. Ununuzu azar azar ilave edin ki hamurunuz daha çabuk kıvam alsın. Kadayıf dolması gerçekten e, harika oluyor. Ramazan'da soframız tatlısız kalkmıyor. Kesinlikle bu tarif gerçekten muhteşem.
Hemen hamurumuzu toparladım. Tezgahıma aldım. Koyu kıvamlı olan hamurlar tezgahta gerçekten daha güzel kıvam alıyor. beş su bardağı unumu hamurumun içerisine kullandım. Burada yarım su bardağı aldım. Burada şimdi gerektiği kadar e, kullanacağım. Hamurumuz kendini gösterecek zaten. Ne kadar un kullandığınız değil, burada yarım bardak eksik, bir iki kaşık fazla gidebilir. Hamurunuzun kıvamı çok önemli. Sert bir hamur olursa güzel açamazsınız. Yumuşak olursa da çok fazla nişasta kullanırsınız. E, baklavanız, tatlınız e, hamur olur. O yüzden hamurun kıvamı çok önemli. Ben beş bardak hamurun içerisine koydum. Yarım bardağımı da bu şekilde aldım. Bakın hala hamurumuz elimize yapışıyor. Hamurunuz kesinlikle ne tezgaha yapışacak ne elinize yapışacak. Yapışmadığı anda kıvam almış demektir. Bu tarz baklava hamurunu bu şekilde bilirsiniz. Bakın görüyorsunuz. Bazen yumurtanızın iriliğinden, ufaklığından, yoğurdunuzun sulu olmasından fark eder unun fazlalığı, eksikliği. O yüzden iki yemek kaşığı eksik, yarım bardak fazla, yarım bardak eksik kullanabilirsiniz ununuzu. Hamurunu güzel kıvamlı yoğurursanız, uzun süre yoğurursanız kesinlikle baklavanız o kadar güzel açılır ki. İlk defa hamur açacak arkadaşlara bile tavsiye ediyorum. Her şeyi evde yapabilirsiniz. Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Bakın hala hafifçe tezgaha yapışıyor. Bu da bir püf noktası. beş buçuk bardak unumu, yumurtam orta boydu, yoğurdum da koyu kıvamlıydı. beş buçuk bardak unum yeterli gelecek. Şimdi ben bunu altı yedi dakika hamurumu bu şekilde pürüzsüz oluncaya kadar yoğuracağım.
Hamurumuzu altı yedi dakika kesintisiz bu şekilde yoğurdum. Kesinlikle güzel yoğurmanız gerekiyor. Bir de ununuzun birinci sınıf baklavalık böreklik un olması gerekiyor. O unlar daha ince ve daha kıvamlı oldukları için daha özlü oluyor. Hamur açılırken yırtılma falan yapmıyor. Gerçekten unun kalitesi çok fark ediyor. Hemen bu şekilde yoğurduktan sonra hemen bezelemeye geçeceğiz. Bakın böyle ortada toplayacağız. Dediğim gibi hamurunuzun kıvamı çok önemli. Bakın kıvamını gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamında. Hemen bezelerimizi ayıralım. Şöyle sekiz beze yapacağım ben. Bakın görüyorsunuz içi pürüzsüz. Hamurumuzun kıvamı yoğrulması güzel olmuş demektir. Kesinlikle yufkası güzel açılacak. Bakın gördüğünüz gibi ununuz kendini salacak. Hamurunuz güzel kıvam alacak. Güzel yoğurursanız kesinlikle çok güzel açılır. Bakın kıvamı da bu şekilde, sert değil, yumuşak da değil. İkisinin arasında bir kıvam. Bakın. Şimdi beklediğinde birazcık daha yumuşayacaktır. Şöyle. Hemen bezelerimi yaptım. Hepsini eşit yapmaya çalışın. Şöyle.
sekiz adet bezemi bu şekilde yaptım. Tekrar bulaşık çıkmasın diye yoğurduğum leğene koydum. Bir saat dinlendireceğim. Üzeri kesinlikle hava almayacak. Hamurunuz kurur. Kuruyunca açarken çatlama yapar, oradan yırtılır. Üzerini güzelce kapatın. Hava almayacak şekilde bir saat dinlendirelim oda ısısında. Hemen baklavamızın hamurunu yoğuruyoruz. Şerbetimize koyuyoruz. Burada iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle beş bardak toz şekerim var. Hemen iki, üç, dört, beş. Şöyle bir de yarım şerbetimizi, suyumuzu koyuyorum şekerimizin üzerine. beş bardak şekere beş buçuk bardak suyumuzu koyuyorum. Hemen ince bir dilim limonumuzu da atıyorum. Ocağımızın altını açıyorum. Şerbetimiz kaynayana kadar ara ara bu şekilde karıştıralım. Kaynadıktan sonra altını kısalım. Kısık ateşte on beş on yedi dakika on yedi dakika kesinlikle kaynatalım şerbetimizi. Altını kapatalım. Şerbetimiz tam on sekiz dakika kaynattım. Rengi gördüğünüz gibi sararana kadar kaynatın. Şerbetiniz koyu kıvam olmazsa yaptığınız tatlı hamur olur. Hemen şerbetimizi soğumaya bırakalım. Şerbetimiz soğuk olacak. Tatlımızın üzerine dökerken şerbetimiz soğuk olacak. Hemen burada beş yüz gram kadayıfım var. yüz gram tereyağımı erittim. beş yüz gram kadayıfıma güzelce karıştıracağım. Şöyle ayırın. Hatta mümkünse şöyle kopartın. Tereyağı her yerine girsin. Çok lezzetli oluyor bu şekilde. Şöyle didikleyin. Hemen hamurumuzu açma aşamasına geçelim.
Burada da cevizimiz var. Dilerseniz fındık da kullanabilirsiniz. Evinizde hangi malzeme varsa. Hemen hamurumuzu açmaya geçelim. Bakın görüyorsunuz. Harika hamurumuz. Yumuşaklığı da çok güzel. Kesinlikle güzel açılacaktır bu hamur. Bakın pürüzsüz. Hemen burada nişastam var benim. Hamurumuzun üzerini kesinlikle kapatıyoruz. Üzeri kurumayacak diğer bezelerin. Burada ben mısır nişastası kullanıyorum. Buğday kullanmıyorum. Bu şekilde tatlılarda, baklavalarda evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Önce şöyle ilk açtığınızda bolca nişastayı hamurunuza dökün. Bu şekilde bol döktüğünüz zaman hamurunuz sonradan nişastayı çekmiyor içerisine ve tatlınız gerçekten çok güzel oluyor. Açıldığında yufkanız nişastalı kalırsa şerbetle birleştiğinde e, hamur olur tatlınız. Hamur tadını verir. O yüzden sonradan nişasta atmamaya çalışıyoruz. Şöyle tezgahtaki nişastaları da toparlıyoruz. Elimizi çok fazla bastırmıyoruz. Kesinlikle şöyle içeriden dışarıya doğru bakın doluyoruz oklavaya. Elimden geldiği kadar değerli bacılarım, kardeşlerim, detaylı anlatmaya çalışıyorum. İnşallah başınızı ağrıtmıyorumdur. Bakın bu şekilde içeriden dışarıya doğru şöyle, kesinlikle bunlara dikkat ederseniz harika şeyler çıkıyor ortaya. Dışarıdan almaya hiç gerek yok. Her şey çok pahalı ve kendi yaptığınız daha güzel oluyor. Bezemizi bu şekilde açmaya devam ediyoruz.
Hemen bezemizi açtık. Görüyorsunuz inceliğini. Şu şekilde şöyle uçlarını ortada birleştirelim. Hemen şöyle kadayıfımızı alalım. Eşit bir şekilde yufkamızın yarı yerine kadar serelim. Şöyle eşitleyelim. Hemen cevizimizden, dilerseniz fındık da kullanabilirsiniz, fıstık da kullanabilirsiniz. Evinizde hangi malzeme varsa onunla yapabilirsiniz. Hemen sarma işlemine geçelim. Şöyle sıkı sarmayın kesinlikle. Hemen tahtamızı alalım. Kesmeye başlayalım. Şöyle. Aynı ebatta. Gerçekten harika bir tatlı. Bir defa deneyin. Sürekli yapacaksınız. Şöyle hemen tepsimize dizelim. Bakın görüyorsunuz.
Tepsime bu şekilde dizdim. Değerli bacılarım, kardeşlerim, hepsini yerleştirdim. Hemen burada yüz gram tereyağımı erittim. Bir çay bardağı sıvı yağımı da içerisine koyuyorum. Karıştırıyorum. Üzerinde kuru kalmayacak şekilde yağımızı döküyoruz. Bunu bu şekilde kızartıp buzluğa kaldırabilirsiniz. Dilediğiniz zaman şerbetini kaynatıp her an elinizin altında ıslatabilirsiniz. Her yerine sıvı yağ gelecek şekilde döküyorum. Kadayıf yağı seven bir tatlı. Hemen yüz yetmiş dereceye önceden ısıttığımız fırınımıza tatlımızı gönderiyoruz. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar yüz yetmiş derecede pişiriyoruz. Fırından çıktı tatlımız, kadayıf dolmamız görüyorsunuz güzelce kızardı. E, fırın ısısını aldırdım. beş dakika dışarıda beklettim. Şerbetimiz de soğuk. E, tatlımız da kadayıf dolmamız da fırın ısısını almış olacak. beş dakika bekleyeceksiniz. O şekilde dökeceğiz şerbetini. Gerçekten harika bir tatlı. Ramazan'da yapılabilecek iftar sofralarımıza yakışan gerçekten harika bir lezzet. Şerbetini döküyoruz. iki üç saat bekliyoruz. Yemeğe hazır. Değerli bacılarım, kardeşlerim, gördüğünüz gibi çok fazla bekleyemedik. İftar saatimiz geldi. Bir üç dört saat bekletirseniz daha güzel olur. Benimki bir saat anca bekledi. Gördüğünüz gibi altı üstü, bakın canlar, altı üstü güzelce pişmiş. Harika bir lezzet. İnşallah denersiniz.
Kesinlikle çıtır çıtır. Gördüğünüz gibi kesinlikle çıtır çıtır, asla hamurlaşma yok. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup yorum atarsanız, beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.